Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı bugünkü açıklamaları çok kıymetliydi. Özellikle Devlet Bahçeli'nin 81 Düzce, bu plakadan bahsediyoruz bu arada, Türkiye'nin son plakası 81 Düzce.
Evet, evet.
82 de Kuzey Kıbrıs olmalıdır sözlerine sert tepki gösterdi. Dedi ki bu diyor ülkedeki mafya, kara para ve tetikçi bağlantılarına kendisi dikkat çekip buradaki sözünde söz olarak temizleme sözü verdi. Az önce bahsettiğim kara para, tetikçi bağlantılarının temizleme sözünü verdi ve Devlet Bahçeli'ye de şöyle bir yanıt verdi aslında. Devlet Bahçeli'nin siyasi vizyon, ülke veya yurt sevgisi olmadığını söyledi. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli hep bu konularda ülke sevgisi, vatandan bahsediyor. Ama Mehmet Harmancı da evet, Mehmet Harmancı da bunlara karşı çıkıyor.
Bugün de vatan demişti zaten. Evet.
Dedi ki bunların endişesi Kıbrıs'a çöken tetikçilerin bağlantılarının yok olması, mafya ve kara para düzeninin bu düzenden beslenenlerin hortum borularının kesilmesidir diyor bu seçimin sonucu.